Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Cafer. Bugün sizlerle birlikte satranç oynayacağız arkadaşlar. İkinci bölümden başlayalım. Evet. İlk galiba biz atacağız. Evet. At attı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Hatta ne yapıyor acaba bu? Şöyle yapak da. Ya atını. Şöyle at. Aa. İki atını da yedim gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi şöyle. Yemedi arkadaşlar. Yedi ya. Of. Evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ne yapacaksın bakalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi öyle çektim. Onu tuzağa düşüreceğim arkadaşlar. Adamımı yemiyor ya. Arkadaşlar evet. Şöyle atarsam. Şurada ben giyeyim. Nereye kaçıyorsun? Nereye kaçıyorsun? Kapana kısıldın. Kaçma artık. Yeter, kaçma.
Nereye gidiyorsun? Önüne koyayım. Nereye gidiyorsun? Hadi. Kimi alacaksın? Evet arkadaşlar, kazandık. Gördüğünüz gibi kazandık. Evet arkadaşlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Sakın abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videomuzun 50 like'ı geçmesini istiyoruz. Yapıştırın beyinleri arkadaşlar. Görüşmek üzere.